Netcezgezcez motokaravanla yollarda.
Motokaravanla ilk yolculuğumuz kamp için. Hazırlandık. Hamdi'nin aklında birkaç tane rota var. Hangisine gideriz bilmiyorum. Şoför o. Bizi nereye götürürse oraya gideceğiz. Bakalım bizim için motokaravanlı bir kamp nasıl geçecek? İlk kampımız nasıl olacak? Merak ediyoruz. Heyecanla bekliyoruz. Gittiğimiz yerde görüşürüz. Hoşçakalın. Evet, kamp hazırlıklarına devam. Ne yapıyorsun?
Karavanımıza su dolduruyoruz. Her zaman bundan dolduruyoruz genelde piriden geçerken. Böyle.
200 litre de bize çok rahat yeter.
Bakalım. Su açayım.
Hadi hep beraber ışınlanalım gideceğimiz yere. Hop, ışınlandık. Evet, biz bugün Seferihisar Doğanbey'e geldik. İzmir'de. Çok güzel bir sahil. Bugün buraya ışınlandık.
Bu ne?
Hangisi? Hangisi? Bu yumurta. Anne dur. Yumurta.
Dün marketten aldığımız ekmekler biraz bayattı. En son kalan ekmekleri aldık. Burada bakkallar küçük. Market ama bakkal gibi. Biz de o yüzden şimdi yumurtalı ekmek yapıyoruz. Ekmekleri yumuşatmak için. Kızım da kahvaltılıkları çıkardı, hazırladı. Masaya taşıyacağız değil mi anneciğim?
Bak.
Çok güzel hazırlamışsın, eline sağlık.
Acaba anne.
Evet, kampta olmazsa olmaz karpuz.
Vallahi ben daha kesmeden yarılıyorum.
Evet, şoktan almıştık 99 kuruşa, kesin ben kelek çıkar diye düşünüyordum. Özge seçti.
Yaz tatilinin olmazsa olmaz üçlüsü. Karpuz, peynir ve ekmek.
<laughs> Evet, deniz kenarı.
Evet, öğlen atıştırmalığı olarak yiyoruz. Özellikle Elif çok seviyor değil mi Elif? Seviyor musun?
Abi ya.
Abi de karpuz yiyor. Abiyi de çekelim. Oo, afiyet olsun benim paşama.
Kamyonette balık aldık. Yanımıza kadar geldi. Balıkçıdan balığımızı aldık.
Evet, balıklarımızı aldık. Bu akşama sardalya var.
Evet, temizlenmiş sardalya. Şimdi markete gidiyoruz. Yürüme mesafesinde market var. Bu tarafta hareketli. Balık restoranlar var. Kamp yaptığımız yerin ilerisinde de böyle bir iskele var. Balık tutanlar var burada. Burada da atıl vaziyette bir otel var. Eskiden muhtemelen kullanıldı mı diyeceğim. Yoksa hiç kullanılmadan böyle mi kaldı onu da bildiğimiz yok. Ama atıl vaziyette şu an. Piknik yapanlar var günübirlik. Şu an iskeledeyim.
Burası sakin bir yer. Ancak bu tarafı yine biraz hareketli. Burada market var. İlerilerde 3 tane balık restoranları var. Böyle küçük küçük balıkçı tekneleri. Burada Mir Tatil Köyü, apart evler ve günübirlik piknik alanları varmış. Burada da bayağı kalanlar var. Şöyle göstereyim. Hafta sonu olduğu için mi bu kadar kalabalık onu bilmiyoruz. Daha da sezon tam açılmadı. Deniz de bazen dalgalanıyor. Bazen de böyle sabah ve akşamları bu şekilde düz. İzmir merkeze de yakın. Hafta sonu bir alternatif olabilir. Böyle yazlıklar da var. Bizim kaldığımız alan daha sakin. Bu taraf biraz daha hızlı. Marketler, yemek yiyecek restoranlar var. Bizim orada hiçbir şey yok. Evet canım, ne düşünüyorsun?
Ya burası da çok böyle hareketli değil. Sadece sahil kasabasının hareketliliği var. Yani sakin, dinginlik, böyle rahatlık isteyen bir insanın gelebileceği bir mekan diye düşünüyorum.
Çocuğum su gider misin?
Gidiyoruz kızım.
Kolay gelsin canım.
Teşekkür ederim. Balık yapıyoruz bugün.
Ne yapıyorsun? Evet.
Menüde balık var. Ama mısır unu bulamadık. Yanımıza da almamıştık. O yüzden şimdi unla yapacağız. Birazcık ellerim hamur oldu.
Buldum anne.
Evet.
Mısırları burada. Sonra kuracağız anne.
Evet.
Saklayacağız.
Piknik tüpümüz var. Piknik tüpünü de dışarıda yapacağız, içeriği kokutmamak için.
Kadar kapatalım, teknik yapalım.
Evet. Normal unu da yapacağız, değil mi?
Evet. Vallahi nasıl olacak bilmiyoruz.
Evet. Sardalya aldık. Buraya kamyonetle gelen balıkçıdan aldık. Temizlenmiş fileto şeklinde. Seviyor musun Elif balığı?
Evet.
Elif balığı çok sever.
Evet.
Böyle koyalım.
Hadi bakalım.
Evet.
Dur, sen koyamazsın Elif.
Senin elin yanar.
Elin, onu annen koysun.
Kızım hayır öyle değil.
Hamarat kızım benim.
Dur anneciğim.
Annesine yardım etmeyi çok seviyor Elif. Evde de yemekleri yapıyor değil mi?
Evet, annesine yardım ediyor.
Şurada da deniz manzaramızı gösterelim.
Evet, sen ne söylüyorsun canım?
Sizden tek ricamız kamp alanı dışında kaldığımız zaman ve kamp alanı içindeyken de temizliğimize dikkat etmemiz. Çünkü insanlar hep karavancıları farklı düşünüyorlar.
Evet.
Etrafı kirletiyorlar diye. Bu algıyı beraber yenmemiz lazım.
Anne bana su yapacağım.
Etrafı temiz tutmamız lazım.
Evet. Bu ağaçların altında bir çekme karavanda kalan bir abimiz var. Biz geldiğimiz zaman burada da bir karavancı vardı. O bugün gitti. Tamam kızım. Şöyle de balıklarımız pişiyor. Kocaman sardalya doyuyor.
Misafirimiz var.
Şey çok komik. Ekmekli yiyor. Ekmeksiz sardalya şeysiz.
Ay alttan kedi çıktı. Ay çok komik.
On taş zannediyor herhalde.
Bak ona kızacak şimdi.
Gidiyor.
Havlayabilir, korkmayın.
Altı kediye kızıyor.
Doğan Bey Sakızağacı Halk Plajı'nda karavanımızı koyduğumuz yer burası. Hemen yanında Seferihisar Belediyesi'nin yapmış olduğu kamp alanı burada. Ancak şu an faaliyete geçmemiş. Hemen denizin kenarında. Şöyle göstereyim. Bugün pazar olması sebebiyle sokağa çıkma yasağı var. O yüzden burası boşta. Karavancılara herhangi bir yasak yok. Yani herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Birkaç sefer jandarma geçti yanımızdan. Bize herhangi bir şey söylemedi. Biz de zaten yayılarak oturmadık. Karavanımızın etrafındayız. Bugün denize de girmedik. Size buradaki kamp alanını da tanıtmak istedim. Çünkü faaliyete geçerse burası da güzel olur. Bizim kaldığımız alan ücretsiz bir alan. Tabii elektrik yok. Şöyle göstereyim. Seferihisar Belediyesi kamp alanı. Elektrik yok. Zaten bizim karavanımız elektriğe ihtiyacı yok şu an için. Bu tarafa doğru geliyoruz. Burada da karavanda kalanlar var. Burada daha çok karavanda kalan olmasının sebebi ise tuvalete ve duşlara da yakın olması. Biz ilk geldiğimiz zaman buraya konuşlanmıştık. Daha sonrasında çok böyle gelen giden kişilerin ayak altı diye düşündüğümüz için buraya durmadık. Zaten suyumuz doluydu. Biz zaten hafta sonu 3 gün kalacağımız için Yakın olması gerekmiyordu. Bize daha sakin olsun diye biraz ileriye götürdük karavanımızı. Duşlar var. Bu duş kısmındaki de fıskiyi çıkarttığın zaman su da alabiliyorsun. Evet, gördüğünüz gibi su akıyor. Burada çadır kuran arkadaşlar da olmuş. Burası tuvalet herhalde. Evet, tuvaletler burada. Çadırcı arkadaşlar için bir imkan sonuçta. Denizi rüzgarlı ama çok da böyle dalgalı değil. Sığ bir denizi var. Çocuklar için ve yüzme bilmeyenler için ideal. Dediğim gibi bu alanda pek alışveriş yapılacak bir yer yok. O yüzden temel gıdalarınızı temin edip öyle gelmenizi öneririm. Çünkü bu koyun bir ilerisinde bir küçük bir bakkal var. Bir de arkada gördüğünüz alanda da bir tane bakkal varmış ama biz oraya gitmedik. Sadece biz ekmek almak için bakkala gidiyorduk. Zaten temel malzemelerimizi aldık. Buraya balıkçı geldi kamyonetle. Balık aldık dün, balık yedik. Burada kalan karavancılar bayağı uzun süredir kaldıkları için esnaflarla iletişim kurmuşlar. Tüptü, suydu, onları arayıp karavana getiriyorlar. Bizim yan komşumuz da o şekilde damacana suyunu işte ve tüpünü isteyip getiriyorlarmış. Bir şey var, buradaki kamp alanını faaliyete geçirdikleri zaman dışarıda karavanla kalmaya müsaade edeceklerini düşünmüyorum. Şu an herhangi bir sıkıntı yok. Biz kalabiliyoruz. Belli aralıklarda da çöp tenekeleri, konteynerler konulmuş. Şöyle göstereyim. İleride de var.
Yeni bir videodan hepinize merhabalar.
Merhabalar.
Biz motokaravanımızda ilk kampımızı yaptık. Anı yaşamak için doğru düzgün video çekemedik.
Evet.
Etrafı tanıttık sizlere. İlk kamp deneyimimizi sizlerle çok da fazla paylaşamadık.
Bulunduğumuz nokta İzmir Seferihisar Doğanbey'de bulunuyor. Sahil kenarında bakir bir yerde kamp yaptık. Zaten kamp yapmanın amacı kamp alanlarında değil, doğada da var olabilmek. Biz burada bir hafta sonunu geçirdik. Değil mi?
Evet, güzel bir hafta sonuydu. Ve dışarıda kaldık. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Ama sizlerden tek ricamız, biz size burayı anlatıyoruz ama lütfen geldikten sonra sadece burada ayak izlerinizi bırakın. Etrafta çöp bırakmayın çünkü biz geldiğimiz zaman da burada çok fazla çöp vardı. Toplayıp çöpe atmak zorunda kaldık. Sizden de bu duyarlılığı istiyoruz.
Kolay gelsin canım.
Teşekkür ederim. Bu akşam menümüzde tavuk var.
Evet. Piknik tüpünde dışarıda yapıyoruz. İçeri yağlamayalım, kokutmayalım diye.
Evet, yeni cici karavanımız batmasın.
<laughs>
<laughs> Kıyamadık içeride yapmaya. Bir de yemek kokusu hemen dışarıda dağılsın çıksın diye. Çocuklar çok seviyor bizim tavuk yemeği. O yüzden tavuk kızartıyoruz bugün. İlk kampımız çok güzel geçti. Yani motokaravandan acayip zevk aldık, acayip eğlendik. Buraya gelene kadar herhalde 3 farklı yer değil mi?
Evet.
3 farklı yere baktık. En son burası hoşumuza gitti. Yani motokaravanın avantajını burada sağlamış olduk. İstediğimiz yere çekebildik.
Böyle bir avantaj oluyor gerçekten. Dur ben de senin yanına geleyim.
Nefes hoş geldin.
Burada çok sakin bir yerdi. 10 kişi, 10 karavancı falan vardık burada. O da bize huzur verdi. Şu an zaten sokağa çıkma yasağının olduğu zamanlar sahil tamamen bizimdi. Zaten biz de karavanımızın etrafından kesinlikle ayrılmadık. Zaten market alışverişlerimizi de ona göre yapmıştık. Herhangi bir ihtiyacımız da olmadı. Bugün karavan çevresindeydik. Denize de girmedik. Yasaklara uyuyoruz yani.
Evet, evde siz nasılsanız biz de aslında buradaydık. Sadece balkonumuza çıktık. Bir tek çocuklar biraz daha deniz kenarında oynadılar bugün.
Evet.
Onlar biraz daha serbestti bize göre.
<laughs> Bizim de burası açık balkon oluyor.
Evet, burası bizim balkonumuz.
Evet.
Birazcık yatma düzenimiz otursun. Sonrasında size nasıl yatak yaptığımızla ilgili de bir video çeker gösteririz.
Evet. İşi nasıl yattınız diye değil mi?
Evet. Çocuklar, aileler çok fazla soruyor. 4 kişi nasıl yatıyorsunuz karavanda diye. Ya bizim için aslında motokaravanın amacı gezmek. Yani yatmak ikinci planda.
Evet.
Her şekilde uyuyor insan ama rahat gezebilmek daha ön planda olduğu için güç de olsa yatıyoruz ama biz çok mutluyuz. <laughs>
Aynen. Önemli olan doğada olabilmek. Çok yer gezmek değil mi?
Evet.
Biz mutluyuz yani bu şekilde.
Önümüzdeki rotalarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.